Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün iki Ekim Çarşamba, saat tam dokuz buçuk. Ee, Bugün ne yaptım? Dün de video atmışım. Düne biraz karışık anlatacağım. Üçgenlerin baba konu kısmı bitti sonunda. Testlere geçtim. Nereden itibaren? Açıkenar bağıntıları aslında o kadar iyi içime oturmadı. Ama hallettik bir şekilde. Açıkenar bağıntıları. Ee, ve kenar orta dikme özellikle beni daha çok zorladı diyebilirim. Ee, üçgende şu merkezler, kenar orta dikme, iç, iç teğet, dış teğet, çemberin merkezi falan. İşte üçgen testleri geçtik artık. Vallahi bakacağız artık. Ee, şununla beraber bitireceğim üçgenleri inşallah. Bundan da bitti. Bunda hiç içini falan göstermeye uğraşmayacağım abi. Bitti, bir tek şey kaldı. Ee, ünite özet, yani sondaki otuz sayfalık test kısmı kaldı. Yarın inşallah programa göre. Abi niyetlesene. Heh. Ee, üçgenlerin testlerini bitireceğim. Ardından da işte otuz beş sayfayı üç güne yayacağım. Çünkü cumartesi pazar deneme var yine. Paraf ve bir şey daha iyiydi. Neydi unuttum. Ee, keyifli kimyada da e, ne yaptım? Şeye geldim. Abi unuttum şu anda. Hem mol falan bitti işte. Birkaç karışım, marışım, asit baz kaldı. Aslında tetik kimyadan biliyordum. Bayağı unutmuştum. Onları şimdi bu kimya derslerinden öğreniyorum. Biraz da işte dümenden sorularına bakıyorum. Vallahi geometri bu şekilde. İnşallah bu hafta üçgenlerden kurtuluyorum. Haftaya ya dörtgenler başlarım ya da üçgenlerin hızlıca özetini geçerim. Ee, kimyayı anlattım. Biyolojide de şurada anlatayım. Aa, ben biyoloji kesinlikle içime sinmedi. Yani be, galiba olmayacak böyle hızlı. İşte neydi? A T P şey yaptım. Ee, nükleik asit bilmem ne. Ee, vitaminleri anlat, geçen yapmıştım mesela. Nükleik asit ve A T P yaptım. Biyoloji bu kadar bir gün geriden gidiyorum. Dün yapamadım. Çok uykum geldi. Bugün de dün, dününkini yaptım. Ve biyoloji bu hafta bitirme hedefim tamamen hayal oldu. Çünkü e, şeyin biyo, doktor Allah neyse kalem düştü, sıkıntı yok. Net diyeceğim mi kanka? İşte doktor biyolojinin bugünkü testlerini bitirdim ve yok abi hızlı ilerliyorum ve burada kaç testi var? on bir tane mi de ünite son testi var. Ben bunu unuttum. Bunları bitireceğim. Şu kalemi alayım. Ayrıyeten kesinlikle e, şundan M E B'in verdiği tekrar kitabından, işte tekrar gibi bir, bayağı kalın kitap, T Y T kitabından işte okuyacağım okuyacağım baba. Ünite sonu testlerini falan çözeceğim. Ö S Y M çıkmış soruları falan var içerisinde. Ee, işte bu kitaptan da biyoloji tekrar edeceğim ve biyolojiyi acele etmeyeceğim. <coughs> Kasım'a kadar falan bile bitirebilirim yani, öyle diyeyim. Bayağı uzatacağım. T Y T biyoloji iyice öğreneceğim. Zaten ondan sonra her gün A Y T biyolojiye başlarız. Ee, böyle yani genel olarak İnşallah şu programa göre gitmeye çalışıyorum. Biyoloji dışında program tam. Biyoloji işte yattı. Hayırlısı, herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar.